Merhabalar arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz. Güzel bir modeli birlikte işleyeceğiz inşallah. Şöyle sarı rengim var, lila rengim var. Bundan modelimi çıkarttım. Şöyle kenara koyalım. Tekrar lila rengimle devam edeceğiz inşallah. Hep birlikte arkadaşlar. İpimi elime dolayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi işlemeye başlıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Şöyle şu kadar yeterli bir zincir çektim arkadaşlar. Şöyle her zamanki gibi kenar kısmını işliyoruz. Şöyle bir, iki, üstüne aldım, bir, iki atladım. Şöyle bir, bir zincir aynı yere tekrar batıyoruz. Şöyle bakın, bir, iki zincir üstüne aldık. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. bir, iki, ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki tekli, buradaki ikili. Bir zincir üstüne alıyoruz. Aynı yere batıyoruz. Üstüne alıyoruz. Aynı yere batıyoruz arkadaşlar. bir, iki zincir. Şöyle iki atladık. Üçüncüye bir, iki, üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Bu tek çiftli oldu. Bu tekli olacak. Bu sırayı çiftli tekli olarak başa başa kadar işliyoruz arkadaşlar. Bir zincir, aynı işlem, iki zincir geliyoruz. İki atlayıp üçüncüye batıyoruz. Bir zincir, bakın şöyle şöyle batıyoruz. Kenar kısmını işliyoruz.
Bakın şöyle başlangıç modelimin başlangıcı böyle. Siz değişik de yapabilirsiniz alt kısmını. Bir zincir, şöyle bakın şuraya batıyoruz. Bir zincir. Bakın şimdi arkadaşlar, çiçeğimizi işleyeceğiz. Üstüne aldık. Şöyle battık. Bir tane imlek çıkardık. Üstüne aldık. Battık. Bir tane imlek çıkardık. Üstüne aldık. Battık. Şöyle bakın şuradaki boşluğa. Şimdi teker teker çekiyoruz imleklerimizi. Şöyle ikili ikili tabii ki, teker teker. Bakın şöyle. Şimdi şöyle bir zincir alalım. Şöyle bakın, çektiğimiz imlekleri şöyle arasından geçiyoruz. Yaklaşık beş tane imlek çektik. Pardon. Ben hemen kolay olsun diye bitişe yöneldim. İki tane yapılacak böyle işlem. bir, iki, üç çektik. Topladık, kapattık. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurası değil. Şu işlediğimiz modelin şurası bakın. Şöyle modelin alt kısmına battık. Çektik bir tane. Üstüne aldık. Çektik. Üstüne aldık. Çektik. beş tane bu işlemden yapılıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın modelim böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle arka kısmı, ön kısmı çektik. Sık iğne olarak başa kadar böyle sık iğne yapıyoruz. Ve geldik.
Bir zincir. Bakın arkadaşlar, bu da üstüne aldık. Burada ikili trabzan var. Şöyle baştaki trabzanın alt kısmından geçtik. Böyle topladık, çektik. Bakın şöyle bir zincir çektik, üstüne aldık. Bu ortadaki trabzanları atladık, geldik. Sondaki trabzana batıyoruz. Şöyle topladık. Bakın bu baştaki bir de bu sondaki imleklerimizi böyle önden çektik. Bir zincir geldik şuraya. Bir, iki, üç. Tığımın ucu takılıyor. Evet. Topladık, kapattık. Şahane bir model arkadaşlar. Neler örürsünüz? Her şey örürsünüz. Yelek olur, şal olur, bebek battaniyesi olur, bebek yeleği olur, etol şal olur, şapka örebilirsiniz. Üstüne aldık, geldik. Bakın şu modelimizin, yaptığımız modelimizin şu şurası değil, şu alt kısmı bakın. Şöyle şuraya batıyoruz. Şöyle şöyle battık. Çektik. Bir tane imlek çektik. Battık. Bir tane daha imlek çektik. Battık. Bir tane daha imlek çektik. Battık. Bir tane daha imlek çektik. Şimdi imleklerimizi kapatıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi tek tek şöyle kapattık. Evet, kapattık arkadaşlar. Şimdi bir zincir, bakın şuraya batıyoruz. En üst kısmına. Zaten belli ediyor kendisini. Batacağın yeri belli ediyor. Burayı batıyoruz. Evet. Şöyle batıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir zincir üstüne aldık, geldik. Bakın dört tane trabzan var burada. Baştaki trabzanın alt kısmından geçiyoruz. Geçtik, topladık, kapattık. Bir zincir üstüne aldık. Sonuncu imlek geçtik, topladık, kapattık.
Bir zincir üstüne aldık. Geldik. Burada da bir, iki, üç topladık, kapattık. Bir zincir üstüne aldık. Geldik. Şu alt kısma bakın. Şurayı topladık, çektik. Evet, çektik. Çektik. Şimdi tekli olarak kapatıyoruz. Evet. Bir zincir. Şöyle bakın, şuradan geçiyoruz. Şöyle. Evet. Şahane bir model arkadaşlar. Ben bu modeli görmedim. Kendim işledim. Çıkarttım yani modelini. Evet. Bakın. Arkası böyle oldu. Önü böyle oldu. Midye modeli gibi. Yani midye modeli diyebiliriz. Evet. Bir zincir üstüne aldık, geldik. Bakın şu baştakine battık. Bir trabzan, iki trabzan, bir, iki zincir üstüne aldık. Geldik bir, iki, üç. Şuraya battık bakın. Bir zincir, aynı yere bir daha batıyoruz. Bir, iki üstüne aldık. Bakın şimdi arkadaşlar. Üstüne aldık, geldik. Şuradaki trabzanımızın, pardon, burada alttan geçmiyoruz. Buradaki trabzanımıza bir, iki düz trabzan yapıyoruz yani. Bir zincir üstüne aldık, aynı yere ikili, bir, iki.
bir, iki, bir, iki, üç üstüne aldık. Şöyle battık. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şöyle aynı yere battık. İki zincir geldik. Üstüne aldık. Şurayı bakın. Şu öndeki bir, iki trabzan, bir zincir üstüne aldık. Bir trabzan, iki trabzan. Evet, böyle ikili trabzan oluştu. Şöyle bir zincir, iki zincir geldik. Bir, iki, üç battık, üstüne almadık. Bir, bir zincir üstüne aldık, battık. İki zincir geldik. Şu kıyıdaki trabzanımızı işledik. Bakın arkadaşlar, burası ön kısmı, yok pardon, arka kısmı burası. Burası da ön kısmı. Bakar mısınız şu güzelliği arkadaşlar? Kabartmalı şöyle midye modeli. Şöyle devam ediyoruz. Evet, üstüne aldık. Şuraya batıyoruz. Bir, iki zincir geldik. Bu modelimizi bakın. Alt kısmı burası. Burayı da şimdi bu modelimizi işleyeceğiz. Üstüne aldık, geldik. Bir, üstüne aldık. İki, üstüne aldık. Üç, topladık, kapattık. Şöyle bir zincir üstüne aldık, geldik. Bakın şöyle şuradaki ikili imleye battık, çektik. Şöyle yapalım, daha net görünsün. Evet, üç, dört, beş. Şimdi tekli tekli çek kapatıyoruz arkadaşlar.
Umarım size anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim, memnun olurum arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, e, sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğeniler, abonelik çok önemli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın şöyle bir zincir geldik. Bakın şimdi bu ikili ikili trabzan. Ne yapıyoruz? Baştakinin alt kısmından batıyoruz. Şöyle işliyoruz. Bir zincir üstten üstüne aldık. Alt kısımdan battık. Şöyle. Bakın modelim görünmeye başladı arkadaşlar. Şöyle. Şahane bir model. Evet, üstüne aldık. Şöyle batıyoruz. Çektik, üstüne aldık. Çektik, üstüne aldık. Çektik. Kapattık. Üstüne aldık. Bakın. Son bunu da anlatayım. Şöyle çektik. İçinden imlek çektik. Battık. İçinden imleği çektik. Üstüne aldık, battık. İçinden çektik imleği. Teker teker imleklerimizi geçiyoruz şimdi. Şöyle teker teker kapatıyoruz. Evet, kapattık. Bir zincir, şöyle çektiğimiz imleklere şöyle aradan batıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bir zincir geldik. Bunu da anlatalım. Üstüne aldık. Bakın şöyle dörtlü trabzanımız var. Şöyle alt kısmından şöyle battık, çektik, kapattık. Bir zincir, battık, çektik, kapattık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Sonuna kadar izlemişsinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Ee, ben ayrıyetten sizler için şöyle bir büyükçe bir model işledim arkadaşlar. Bakın şöyle kabartılı midye modeli diyebilirim. Bakın ben kendim yani hazırladım bu modeli. Görmedim kimsede. Yani benzeri olabilir. Şöyle bakın. Şöyle modelim şahane oldu. Bundan neler olur arkadaşlar? Yelek olur, şal olur, etol şal olur. Yani bebek battaniyesi, yelek, süeter. Her şey olur arkadaşlar. Şapka gayet güzel olur. Evet arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı. E, yorumlarınız, abonelikler çok önemli. E, e, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.